Şimdi arkadaşlar, Rusya sınırı 30 kilometre sonrasında da Moğolistan girişi var. Biz önce orası çok karışıktı. Moğolistan askerleri, Rus askerleri vardı. Ortalık çok karışıktı. Biz iki sınırı giriş çıkış yapıyorlar zannettik. Sarp kapısı gibi. Ama 30 kilometre Rusya sınırını geçtikten sonra biz orayı Moğolistan sınırı zannetmiştik. 30 kilometre sonra Moğolistan sınırı var. Burada da kontroller var. Aynı şekilde burada da çanta arama, pasaport verme, araç kaydettirme bu gibi işlemler var. Bir saattir de buradayız. 1,5 saat Rusya sınırındaydık. Bir saattir de Moğolistan sınırındayız. Güneşin altında bekliyoruz. Pasaportları verdik. Pasaportları alınca buradan çanta aramaya gideceğiz galiba. Gördüğüm kadarıyla ileride hemen böyle bir 100 metre ileride arama var. Böyle de bir durum var yani. Normalde biliyorsunuz ülkeden çıkarken arama olmuyordu. Direkt çıkıyorduk. Diğer ülkeye girerken bir arama vardı. Burada hem çıkarken hem girerken bir arama tarama, büyük bir uğraş var. Büyük bir çile var yani. Araç kaydını yaptırıyoruz şimdi. CFmoto yazacak. Aracın markası, modeli, şase numarası ve plakası. Bu kadar. 4 tane bilgi. 1,5 saat oldu bu 4 bilgiyi yazdırmak. Böyle bekliyoruz yani. Şimdi buradan alacağız onu da, aracın kaydını yapacağız. Araç kaydını yaptırdıktan sonra arama bölümüne gideceğiz. Çantalara bakacaklar. Oradan da Ölgü'ye geçeceğiz. Burada gene güzel insanlar var. Yardımcı olan insanlar var. Herkes yardımcı olmaya çalışıyor. Güzel, yardımsever bir yerdeyiz. Sim kart alacağız. Para bozduracağız. Hepsinin tek tek adreslerini, konumlarını telefonumuza girdiler hatta. Hatta Ölgü'ye vardığımızda bir arkadaş var. Onu arayacağız. Hemen gelecek kendisi. Bütün işlemlerimizi birlikte halledeceğiz. Böyle güzel de dostlar edindik burada. Hepsine buradan gene selamlar olsun. Durumlar böyle şimdilik.